Herkese merhaba. Benim adım Tom. Temizlikten nefret ediyorum. Annem benimle ne kadar kavga etse de bu iş işe yaramazdı. Odamı o kadar kirletirdim ki önümüzdeki bir hafta boyunca annem orayı temizlemekle uğraşırdı. Söyleyin beyler, benim gibi olan var mı? Varsa yoruma artı işareti koyun. Böylece tek olmadığımı bileceğim ve daha sonra mutlaka anneme göstereceğim. Ailemizde 3 çocuk var. 2 büyük abim var. Onlar artık yetişkin. Çalışıyorlar. Ben okulda okuyorum. Annem ev hanımı. Neden bilmiyorum ama annem benim için böyle der. Her yere çöp atmayı seven çocuk. Ve annem dağınıklıktan nefret eder. Bu nedenle evimizde hiç evcil hayvanımız olmadı. İlk başta kardeşlerim ve ben buna karşı çıktık. Sonra bir şekilde hamster beslememize izin verdi. Sadece üçümüzün birden onlara iyi bakmamız şartıyla. Kafesleri günde 3 kez temizleyin, suyu değiştirin, yem verin. Abimler babamla balık tutmaya gidecekler ve hamsterları benim bakmamı istediler. Tamam bakarım dedim ve tabii ki onları unuttum. O gün annem ablasını ziyarete gitti. Evde oturmamı istedi. Konsolu açtım ve bütün gün oyun oynadım. O kadar heyecanlıydı ki abimle konsolu paylaşma derdi yoktu. İstediğim kadar oynayabiliyordum. O gün havanın sıcak olduğunu hatırlıyorum. Oyun oynarken odaya koridordan garip bir koku geldi. Sonra kafesi temizlemediğimi hatırladım. Ama oyundan kopmayı hiç istemiyordum. Ve işte aklıma gelen şey, kafesi dışarı çıkardım. Kapıyı astım. Nedense rüzgarın kakayı uçuracağını ve temizlemem gerekmeyeceğini düşündüm. Ayrıca hamsterlar için de temiz hava olacaktı. Sonra eve koştum ve tekrar oynamak için televizyon başına oturdum. Bu şekilde birkaç saat daha geçti. Akşam olmuştu ve sonra tanıdık bir ses duydum. Çığlık atan annemdi. "Tom, buraya gel çabuk, bu da ne?" diye bağırdı. Ama ne olduğunu anlamadım. Hemen verandaya koştum. Orada asılı olan kafesi gördüm ve içinde iki tane kızarmış figür vardı. Daha doğrusu güneşte yanmış iki figür. Görünüşe göre onları güneşte unuttum ve orada birkaç saat geçirince sıcaktan ve stresten ölmüşlerdi. Abilerim bana bağırdılar. Sorumsuz dediler. Bir hamsterın taşikardi yani kalp problemleri, diğerinde katarak görme problemleri olduğunu söylediler. Daha önce gelip ilgilenebilirdiniz dediğimde yüzüme kulaklarımı çınlatan bir tokat yedim. Annem odadaki dağınıklık sayesinde çevredeki tüm fareleri kolayca eve getirebileceğimi söylese de o günden sonra eve başka hayvan almadık. Neyse, temizlik konusuna dönelim. Annem bana çok kızdı. Harçlığımı kesti, bana ceza verdi. Onun gözetiminde tüm eşyalarımı toplamamı, katlamamı, yıkamamı istedi. Hatta sonra abilerim ve babam bile gelip bana pasaklığım hakkında söylendiler. Her şeyi onların zoruyla temizleyip düzenlesem bile gözümü kapatıp açınca her şey eskisi gibi kirleniyor ve dağılıyordu. Sonra bana ayrı bir oda verildi, tavan arası. Hemen kötü düşünme, iyi koşullar vardı. Hem sıcak hem de rahat, çok temiz. Sadece annemin gözleri yarattığım karmaşayı görmesin diye oraya taşındım. Böylece sonsuz kirlilik krallığım orada başladı. Avizeye asılan çoraplar, ders kitapları, poşet poşet cipsler, yatağın altında ekmek kırıntıları, hatta yastığımın altında meyve suyu kutuları bile vardı. Uyuduğum yerde yedim ve yediğim yerde uyudum. Neden böyleyim? Hiçbir fikrim yok. Bu şekilde yaklaşık bir ay yaşadım. Kirlilik gittikçe daha fazla büyüdü. Uzun zaman önce temiz kıyafetlerim tükendi. Bu yüzden abilerim odasına inip temiz kıyafetlerimi çalmaya başladım. Ne? Temiz giyeceğim mi bitti? Umarım donlarımı giymemişsindir diye sordu George. Aldığım her şeyi geri iade edeceğimi söyledim. Aa evet, bu arada donlardan bahsetmişken şu an giydiğim donun iki tarafında iki kez giydim dedim ve George yani her iki tarafında mı diye sordu.
Ben de ona dedim ki ne, sadece bir tarafını giyip sonra yıkıyor musun? Dedim ve güldüm. George çılgınca o iç çamaşırını çıkardı ve diğerlerini giydi. Koridorda annemle karşılaştım. Gözlüklü, maskeli, uzun eldivenli ve kovaları ve çeşitli temizlik ürünleri vardı. Bunun ne için olduğunu sordum ve bana çekil odana gideceğim dedi. Annem kapıyı açar açmaz yüzüne tokat gibi bayat kökü kokulu hava çarptı. Annem öksürmeye başladı ve sonra bir oğlan değil bir hayvan yetiştiğini söyledi. Burada hayvanlar yaşasaydı muhtemelen daha temiz olurdu dedim ve güldüm. Sonra annemi kaosta baş başa bırakıp yürüyüşe çıktım. Birkaç saat sonra geri döndüm. Annemin odamı harika temizlediğinden emindim. Ama ben yine eski haline döndürecektim. Eve girdim. Sonra odaya ışığı açmadan yatağa gittim ve neredeyse hemen uykuya daldım. Aniden rüyadaymışım gibi yatağımda bir şeyin çok yavaş hareket ettiğini hissettim. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Dürüst olmak gerekirse hamsterların akrabalarının intikam almak için geldiğini düşündüm. Ve başımı kaldırır kaldırmaz battaniyenin altına bir rakun çıktı. Ah! Bağırdım. Çığlığım yüzünden rakun pencereden sokağa fırladı. Abimler koşarak geldiler. Ne oldu diye sordular ama söylemedim. Sadece kabus gördüm dedim. Tavan arasının dezavantajı oraya klima koyamamamızdı ve yaz aylarında pencere kapalıyken uyumak imkansızdı. Bu yüzden pencere açık uyumak zorundaydım. Hayvanın artık uzaklaştığını ve asla buraya geri dönmeyeceğini umuyordum. Ama yanılmışım. Daha sonra anladım ki bu daha başlangıçtı. Sabah odamın tamamen eskisi gibi olduğunu gördüm. Yatakta bir yığın çöp ve yerde kirli kıyafetler. Annem temizlik yapmamış mıydı? Pencereyi kapatmadan okula gittim ve döndüğümde yine o rakunu odamda buldum. Onu kovmaya çalıştım ama çöpü o kadar şiddetle savurdum ki onu kovmaya cesaret edemedim. Oradan yemek yiyip gider diye düşündüm. Adını Harry koydum. Böylece odamdaki çöpleri yiyecek, odamı temizler diye düşündüm. Benim işime gelirdi. Harry gece bir arkadaşı veya kız arkadaşıyla tekrar geldi. Sonuç olarak sabah kalktığımda odada 5 tane rakun vardı. Rakunlar bana baktılar, ben de onlara. Banyoya gittim. Birkaç temiz kıyafet aldım ve kalan sandviç yemeleri için fırlattım. Sonra Harry'nin lavaboya atladığını ve içine bir havlu sürüklediğini gördüm. Hemen rakunların mükemmel titiz olduğunu hatırladım. Bir leğene su alıp eşyalarımı verdim. Beşi de etrafta durarak onları yıkamaya başladı. Çok iyi değil mi? Kalmalarına izin verdim ve kıyafetlerimi elde yıkadılar. Onları besledim ve odamda uyumalarına izin verdim. Odam evsizler için barınak oldu diyebiliriz. Ama en komiği ise eve gelip yere bir şeyler fırlattığımda Harry'nin çok kızmasıydı. Hemen ya beni tırmalıyor ya da ısırıyordu. Bu yüzden eşyalarımı katlayıp dolaba saklamak zorunda kaldım. Yiyeceklerdeki tüm çöpleri kendileri topladılar ve geceleri horladığımda poşetleri toplayıp ağzıma tıktılar. O andan itibaren poşetleri çöpe atmaya başladım. Her şeyi leğende yıkadılar ve bir keresinde tuvalette sifonu çekmeyi unuttuğumda Harry ve arkadaşları onları ben uyurken yatağıma koydular. Ve en ilginç olan şey beni bırakmadılar. Onları uzaklaştıramadım. Belediyeyi aramayı bile istedim. Annem şikayet ettim ama onlar da hep saklandılar. Evde bana deliymişim gibi bakmaya başladılar. Evet, pislik yüzünden halüsinasyonlar görüyorsun diye bağırdı annem. Ve kimse bunun doğru olduğuna inanmadı. Toplamda bütün yaz benimle yaşadılar. Bu süre boyunca inanamayacaksınız ama eşyaları nasıl kaldıracağımı, katlamayı, yemekten sonra bulaşık yıkamayı, çöpleri atmayı ve daha sık yıkanmayı öğrendim. Çünkü kokarsam beni ısıracaklardı. Deli olduğumu düşünmesinler diye rakunlar hakkında konuşmayı bıraktım. Sonra bir gün annem odama geldi. Gördükleri karşısında şok oldu. Mükemmel temizlik. Sana ne oldu? Seni hangi sinek ısırdı? Diye sordu annem. Güldüm. Öyle de diyebilirsin ama sadece sinek ısırmadı.
Diye cevap verdim. Harry ve ailesi bütün sonbahar benimle kaldı. Ancak o zaman onun karısı ve çocukları olduğunu anladım. Bildiğiniz gibi rakunlar kıştan önce kış uykusuna yatar. Bu yüzden Harry ve ailesi bana bir nevi veda etti. Ama sanırım bu veda sadece bir sonraki bahara kadardı. Sonra gittiler. Ama temizlik bende alışkanlık oldu. Vücudumdaki acı ısırıkları hala hatırlıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenin, yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba. Ben Pensilvanya'dan Emily Johnson. Atalarımız İsveçli aristokratlar olduğu için katı geleneklere göre yetiştirildik. Yani hayatımız disiplinle şekillendi. Bu nedenle anlarsınız ki kurallardan çoktan bıkmış durumdaydım ve bu yaz başladığım üniversitede özgür bir yaşam umuyordum. Penn State College bir devlet eğitim kurumudur ve ülkenin en eskilerinden biridir. Hastalık nedeniyle kampüse bir hafta geç geldim ve yurt müdürü beni sadece bir öğrencinin yaşadığı bir odaya koydu. Bu bir şanstı. Sonuçta diğerlerinde 3 veya 4 kız yaşıyordu. Ama çok erken sevindim. Akşam oda arkadaşım geldiğinde öyle bir şey yaptı ki müdürü aramak zorunda kaldım. Yalnız yaşamak istiyormuş. Vay canına, küstah, burası ailenin evi değil. Herkese açık bir yaşam alanı. Tabii ki modum hemen düştü. Alexa bana kendini tanıttığı ismi buydu. Uzun boylu, zayıf gövdeli bir kızdı. Güzel esmer tenli, sarı boya saçlı bir kız. Çığlıklarına ve saldırılarına rağmen bana çok ilginç geldi. En azından onda güç ve karakter hissettim. Sonra sakinleşti ve utanmadan beni sorgulamaya ve eşyalarıma bir panayırmış gibi davranmaya başladı. Bu değişim beni biraz sakinleştirdi. Kampüste dolaştım ve güzel bir kafede akşam yemeği yedim. Karanlık olmaya başlayınca odaya döndüm ve eşyalarımı açmak ve makyajımı çıkarmak üzereydim ki Alexa kaba bir şekilde uyu dedi ve ışığı söndürdü. Şok oldum. Davranışlarından öfkelendim ve ışığı yakıp işime devam etmek için cesaretimi topladım. Sonra Alexa ayağa kalktı ve çantamı pencereden attı ve tehdit ederek ışığı tekrar söndürdü. Görüldüğü gibi sabahları antrenmana gidiyor. Benden daha güçlü olduğunu anladığım için sessizce yatağa girdim ama uyuyamadım. Sadece aptalca uzandım, gecenin sesini dinledim. Hareket etmekten korktum. Tabii ki sabah uyuyakaldım. Ama Alexa'nın antrenmana hazırlanırken çıkarttığı sesler beni uyandırdı. Spor ayakkabılarının nerede olduğunu sormak için beni iki kez salladı. Sonra çay içebilsin diye beni krem almaya gönderdi. Uykulu bir şekilde istediği her şeyi yaptım ve uykuya daldım. Sınıfta diğer öğrenciler yanıma geldi ve gülümseyerek sordular. Alexa ile yaşamak nasıl bir şey? Aklınızı kaçırdınız mı? Alexa sadece bir felaket olduğu için bütün kızların ondan kaçtığı ortaya çıktı. Tüm bunları bir odada yalnız yaşamak için yapıyor. Bir seçimle karşı karşıya kaldım. Sessiz kalmak veya Alexa ile savaşmak. Nazik doğamı bilerek ilk seçeneği seçtim. Ama İsveçli atalarım çekingen değillerdi. Onlar savaşçıydılar. Oh, kanımdaki şu Vikingler.
Akşam uzaktan gürültü, kahkaha ve müzik duydum. Odamız o an sanki bir dans pistiydi. Kafalarının üzerinde dönen öğrenciler tarafından fark edilmedim. Yatağımda sıkışıp oturan bir çiftin öpüştüğünü gördüm. Tabii ki kibarca gitmelerini istedim. Ama kimse tepki vermedi. Dürüst olmak gerekirse o da yarı karanlık olduğu ve çok fazla gürültülü olduğu için beni fark etmediler bile. Çantamı fırlatıp başka bir binada oturan müdürün yanına gittim. Meşgul olduğundan sadece 10 dakika sonra kapıyı açtı. Odamda meydana gelen felaketi tüm ayrıntılarıyla anlattım. Çılgınca meşgul olduğundan bahsetti ve beni uzaklaştırmaya çalıştı. Ama neredeyse öfke nöbeti geçiriyordum ve onu odamıza zorla sürükledim. Ama bu ne? Mükemmel bir sessizlik vardı ve Alexa çoktan 8. rüyasını görüyordu. Sonra müdür patladı ve bu aptal şaka için bana bağırdı. Bir noktada sadece birkaç dakika önce burada gerçekten bir karışıklık olup olmadığından şüphe ettim. Müdür benimle oyun oynamaya vakti olmadığını söyledi ve ikamet kartımı almamı emretti. Onun için evine gittik. Ayrıca duygusal olarak önemsiz şeylerde onu rahatsız etmemem konusunda beni uyardı ve geri döndüm. Döndüğümde o da gürültü partiden hala titriyordu. Dehşete kapıldım ve sessizce köşeye oturdum. Alexa'nın benimle alay ettiğini anladım. Böylece Alexa'nın bu tür maskaralıkları sürekli devam etti ve ona direnme arzum tükeniyordu. Eşyalarımı sormadan aldı ve geri vermedi. Tamam, eğer dikkatli kullansa sorun yoktu. Ama onlara tamamen sorumsuzca davrandı. Örneğin gece kremimi alıp bir kere de yarısına kadar sıkıp atabiliyordu. Ya da ceketimi giyip bir yerde unutabiliyordu. Bir kez sormadan yeni kilodumu giydi ve genel olarak günlük rutini kasıtlı olarak benimkiyle ters düşüyordu. Uyumam gerektiğinde bir parti veriyordu. Derslere hazırlanırken sessizlik talep ediyordu. Sonuç olarak sürekli uykusuzluk, migren ve ilgisizlik geliştirdim. Akademik performans seviyem aniden sıfıra düştü. Bir şey yapmalıydım. Viking atalarımla zihinsel olarak konuştum ve sağlığımın ve çalışmamın bu canavara karşı şüpheli bir zaferden daha önemli olduğunu açıklamaya çalıştım. Uyur gezer gibi oldum. Alex ile odadan çıktığımda yurt komşuları şaşırdı. Bir ay önce ondan kaçacağımdan emindiler. Evet, son zamanlarda bir takıntıya başladım. Ondan kaçmak. Beni yeniden yerleştirme talebiyle müdüre gittim. Komutan bu tatlı kızdan hoşlanmadığıma çok şaşırdı. Yeniden yerleşimimi onaylamak için iyi bir neden bulamadı. Bölgede birçok onarım ve çevre düzenlemesi vakası olduğunu belirtti. Tek kelimeyle beni reddetti. Ben gittim, nereye olduğunu bilmeden. Ben Allentown'da 18 yaşında bir kız olan İsveçli şanlı ataları olan ve lise notuna göre duygusal olarak kendine hakim, girişken ve hoşgörülü bir öğrenci olan Emily Johnson, yaşamaya nasıl devam edeceğimi bilmeden Penn State College Park'ta bir parkta gözyaşlarına boğulmaya veya sinir krizi geçirmeye hazır şekilde oturdum. Aniden yabancı birisini gördüm. Çarpıcı bir şekilde birine benzeyen bu 60 yaşında tamamen modası geçmiş kıyafetlerle ve ağır valizler olan yaşlı taşralıydı.
Bizim yurdu işaret eden taksi şoförü hızla uzaklaştı. Sanki birbirimizi tanışıyormuş gibi hemen bir jest ararken beni gördü. Açık, nazik ve aynı zamanda utanmaz bir görünümü vardı. Bana ağır valizleri verip yurda taşıttı. O Alexa'nın teyzesiydi. Onu odamıza götürdüm. Alexa'nın telefonu kapalı olduğu için bu kadın bir anne tavuk gibi kıkırdadı. Ve tüm tanıdıklarının sevinçlerini, sevgilerini, selamlarını ve kızgınlıklarını bir anda üzerime boşalttı. Elsa teyze durmadan mantıksızca konuştu. Komik ve pozitif bir kadındı. Bir kereden fazla yanaklarımı çekiştirdi, zayıflığım için ailemi azarladı ve beni doğal köy yemeği yemeye zorladı. Bir saat içinde tüm olumsuzluğum ve depresyonum kayboldu. Bazen ilginç detayların olduğu kırsal yaşam hikayelerine gülüp duruyordum. Bu kadın beni iyileştirdi. Hikaye sırasında birkaç kez ağlamayı başardı. Elsa teyzenin Alexa'nın birkaç yıl önce ölen babasının ablası orada ortaya çıktı ve annesi doğum sırasında öldü. Yani Alexa bir öksüzdü. Şimdi benim için çok şey netleşti. Karakteri, annenin, babanın, ailesinin sözlerini verdiği acı verici tepkisi, öfkesi. Birkaç saat sonra Elsa teyze gitti. Oturdum ve hatırladım. Alexa'na nasıl davrandım? Her zaman kasvetli yürüdüm. Ondan içten nefret ettim. Yürekten kalbe konuşmaya çalışmadım ve en iğrenç şey demir bir kasa satın alıp tüm eşyalarımı ve kozmetik ürünlerimi ondan sakladım. Alexa geldiğinde teyzesinin geldiğini izlerini hemen gördü. Bana dikkatle baktı. Teyzesinin Alexa'nın ailesinden söz edip etmediğini sordu. Bir şeyi nasıl saklayacağımı bilmiyordum ve ona olan acıma hissimi belli ettim. Bu onu çileden çıkardı. Alexa'yı en çok kızdıran şey ona acınmasıydı. Bana hakaretlerle saldırdı. Bunun sebebi kimsenin kendisine acımasına tahammül edememesiydi. Acımamı başkasına saklamamı söyledi. Sadece gülümsedim. Artık ona karşı nefretim yoktu. Sadece insansı bir sempati hissediyordum. O zamandan beri ilişkimiz değişmeye başladı. Artık aramızda onun açıkça ifade ettiği, benimse gizlice ifade ettiğim o saldırganlık yoktu. Önemsiz şeyler için ondan yardım istemeye başladım. Cesaretle ve zevkle yaptı. Bir örümceği korkmadan odadan dışarı attı ya da bana sataşan kaba bir adama saldırabildi. Tüm eşyalarımı çıkardım ve onlara dikkat etmeyi bıraktım ve bir gün en iyi ceketimi istediğinde şaşırdım. Ona memnuniyetle ödünç verdim ve çok sevindim çünkü çok güzel görünüyordu. Sonra aniden beceriksizce Herbert'a aşık olduğunu itiraf etti. Kalbini açtığı için çok sevindim. Neden bilmiyorum ama Alexa'yı bu vesileyle tebrik ederek ona sarıldım. Birbirimizin gözlerinin içine baktık ve ikimiz de eridik. Bana dünyadaki en nazik gülümsemeyle gülümsedi. Beni burnumdan şaklattı ve şöyle dedi. Neden mutlusun? Sonuçta aşık oldum ve bu benim hayatım. Sen mutlu olunca içim ısınıyor. Hayallerini birlikte hayal edeceğim çünkü onlar güzeller dedim. Herbert Hoover üniversitede çok ilginç bir adamdı. Ama fazla yüksekteydi.
Bir oligark ailesinden gelmekteydi. Herbert Alexa ile kendisi ilgilenmeye başladı. Görünüşe göre egzotik bir kıza tav oldu. Sonuçta Alexa her ne kadar bakımlı olsa da taşralıydı. Bir keresinde onunla randevuya gitti ve çok mutlu geldi. Ama bir şey onu rahatsız etmişti. Aristokratlarla bir akşam yemeğindeyken kaybolduğunu söyledi ve çok geçmeden sıkıldığını ve pikniğe gitmeyi kabul ettiğini söyleyerek kaçtı. Alexa'ya görgü kurallarını öğretmeye başladım. Bütün rolleri oynadık. Ben erkek oldum, o da bir kız. Ona sürekli olarak arabaya nasıl girip çıkacağını, bulunduğu restorana göre ne sipariş vereceğini, çatal bıçak takımını nasıl kullanacağını, lavaboya gitmek için nasıl izin isteyeceğini, hangi renklerin uyumlu olduğunu, küçük konuşmanın nasıl sürdürüleceğini, genel olarak tüm görgü kurallarını gösterdim. Bir keresinde Herbert, Alexa ve beni pikniğe davet etti. Birçok genç oraya gitmişti. Doğa tek kelimeyle muhteşemdi. Bir orman, bir göl. Herbert, Alexa'nın yakın bir arkadaşı olduğumu öğrenince beni sıcak bir şekilde karşıladı. Kibarlık olsun diye bir konuşma başlattı. Ben de devam ettirdim. Her nedense konuşma oligarklar arasında en moda konulara, serbest sermaye yatırımlarına yöneldi. Özel bir şey olmasa da Herbert'in ciddi bir şekilde dinlemeye başladığı düşüncelerimi paylaştım. Sadece babamdan ve zengin arkadaşlarımdan sürekli duyduklarımı tekrar ediyordum. Herbert aslında Alexa'nın erkek arkadaş olarak pikniğe gelmişti. Ancak dürüst olmak gerekirse giderek daha fazla yaklaşıp benimle konuşmaya başlaması herkesi zor duruma soktu. İyi huylu bir kız olarak konuşmayı sürdürmem gerekiyordu. Ondan kaçmamalıydım. Ve genel olarak Herbert beni gölde bir tekne turuna davet ettiğinde durum bir noktada çıkmaza girdi. Bu teklifi duyan herkes gerginlik içinde sessiz kaldı. Alexa'ya baktım. Modu çok düşmüştü, gözü yerdeydi. Sessizce toplanıp tekneye bindim ve ancak o zaman Alex bana baktı. Ona göz kırpmayı başardım. Biz kıyıdan uzaklaşırken Alexa'dan şu sözleri duydum. Hadi sarhoş olalım. Neredeyse 40 dakikadır misafirlerin arasında değildik ve döndüğümüzde Alexa ve birkaç kişinin orada olmadığını gördük. Eve gitmek istedim. Beni Herbert'ın bir arkadaşı bıraktı. Kampüste Alexa bir bankın yanında oturuyordu ama sakin görünüyordu. Hemen ona sarıldım ve açıklama yapmak istedim ama o, Herbert'ı kendine alabilirsin diye söylendi. Israr etmedim ve yatağa gittim. Ertesi sabah birinin nazik elleri beni uyandırdı. Saçımı okşadılar ve sıcak dudakları tıpkı annem gibi dostça bir şekilde alnımı öptü. Alexa'ydı. Çok şaşırmıştım. Gülümseyerek sordu. Aptal kız, bu Herbert'e neden saçma sapan şeyler söyledin? Senden sonra beni aradı ve davranışları için af diledi. Ve 2 ay içinde öleceğin hastalığın tedavisini ödemeye hazır olduğunu söyledi. Evet, dün Herbert'la tekneye bindiğimizde yakında öleceğimi söyledim. Ardından hemen bana bakmayı bıraktı. Alexa'ya ciddi bir şekilde baktım. Üzgün bir surat yaptım. Derin bir nefes aldım ve sessizce diğer tarafa dönerek parası kurtulmama yardımcı olmayacak dedim. Alexa'nın elleri beni okşamayı bıraktı. Sonra heyecanla seyirdi. Sonra bana sımsıkı sarıldı.
Yüzünü saçıma bastırdı ve sustu. Bana oyunu abartmışım gibi geldi. Hemen bahaneler uydurmak için acele ettim. Yardım etmeyeceklerini kastettim. Çünkü işe yaramayacaklar. Çünkü böyle bir hastalığım yok dedim ve kaçtım. Sonra Alexa çıldırdı ve beni kovalamaya başladı. Bana eline gelen her şeyi attı. Ben ise gülmeye devam ettim ve kaçtım. İlk yılımda başıma gelen hikaye buydu. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.